Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Gitti işte. Gitti, gitti. Al, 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 al.
Ee, kim gitti? Nereye gitti?
Misket gitti.
Misket kim ufaklık?
Bahçedeki kedimiz. Bizim evin önünde yaşıyordu. Bütün apartman ona bakıyorduk. Çok sevimliydi ama kayboldu.
Aa, tüh, benim de bir kere basket topum denize düşmüştü.
Ne? Misket de mi denize düştü yoksa? <laughs> Öf Arif, söylediğin şeye bak.
Ha, benim de bir kere keşkülüm kaybolmuştu. Sonra bir baktım ki yemişim. <laughs>
Ne?
Yusuf dur şimdi. Merve sen de sakin ol. Bu durum için bir icadım yok ama misketin yakınlarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Araştırmalarıma göre kediler bazen kayboluyor, sonra da geri dönüyorlarmış.
<laughs> Hayır, ben iyi bakamadım. Ondan kayboldu. <laughs>
Seninle ilgisi yok ufaklık. Bizim de evimizin orada bir kedi var. Ara sıra gidiyor, sonra geri geliyor.
Öyle mi?
Öyle tabii. Sen gidince pisi pisi diye çağır onu.
Aa, benim de bir muhabbet kuşum vardı. Adı da neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Cici kuş.
Hı?
Aa, gerçekten çok farklı bir isimmiş ufaklık.
Hı. Ha.
Ah, ah! Benim de çok sevdiğim bir evcil hayvanım vardı.
Kedi mi?
Kuş mu?
Köpek mi?
Tavuk mu?
Ayı.
Ayı mı?
E, nasıl ayı?
Kutup ayısı.
<laughs> Ve işte o an geldi. Hüsnü amca hikayeye başlıyor.
İyi de Hüsnü amca, kutup ayısı kutupta yaşar.
<laughs> Öyle öyle. Zaten Kuzey Kutbu'nda tanıştım onunla. Baktım beni takip ediyor. Gel dedim, ne yapayım?
<laughs> O da geldi yani, öyle mi?
<laughs> Geldi geldi. Uçağa bindik. İki bilet aldık. Bir tam bir ayı.
Ha, e, e, iyi de kutup ayısını nasıl uçağa aldılar? İnanamıyorum.
Arif, sence bu hikayede inanılmayacak tek şey bu mu?
Ha, yok bir de şey var. Benim kutup ayım konuşuyordu.
Ne? Ne diyordu peki kutup ayısı?
Ya, ee, şey, Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, yine çocuklara hikaye mi yazıyorsun diyormuş.
Ee, e, ben anlamadım. Niye öyle demiş ki kutup ayısı?
Of, ufaklık nesini anlamadın? Kutup ayısı falan yok işte.
E, ama Hüsnü amcanın evcil hayvanı ne o zaman?
Bizonmuş Arif. Hüsnü amcanın evcil hayvanı bizonmuş. Neymiş neymiş?
Bidon muymuş? Ama bidon hayvan değil ki.
Aa, benim çok kafam karıştı. Hüsnü amca neden bidon besliyor? Evde sular mı akmıyormuş?
Bidon değil Arif. Bizon dedim bizon.
Ha? Ee, bizon mu? En sevdiğim hayvan.
O zaman bizon şarkısı gelsin. Do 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 do.
İri iri dev gibi, bizonlar çok çok iri. Dört ayaklı kocaman, üstü kalın bir deri. Çok güçlüdür bizonlar, hep sürüyle yaşarlar. Bir de boynuzları var, koca koca bizonlar. Ormanda dolaşırlar. Üstünde kalın deri, kafasında boynuzlar.
<laughs> Keşkül gibi bir hayvanmış bizon. Bizon gibi başka hayvan bilen var mı?
Ben, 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 ben.
Oh, oh, dur Zekai. Şimdi tam sırası. Hayvan sayma oyunu.
Tamam, tamam, peki, peki, peki. Nasıl oynuyoruz? Son harfiyle mi buluyoruz?
Hayır, hayır. Bak şöyle yapıyoruz. Murat içinden alfabeyi saymaya başlıyor. Ee, Zekai dur diyor. Murat kaldığı harfi söylüyor ve Zekai onunla bir hayvan buluyor.
Ha, işte bu tam üç sayılık. <laughs> Hadi başla Murat.
A.
Dur.
F harfi.
Aa, fil.
Ay, fil çok güzel bir hayvan.